Bazen hayat en beklenmedik anlarda karşımıza öyle insanlar çıkarır ki, tüm doğrularımızı, tüm sınırlarımızı bir anda unutuveririz. Kalbimiz, mantığımızın sesini bastıran bir ritimle atmaya başlar. İşte bu hikaye de tam olarak böyle bir anla başlıyor. İki insanın yalanlarla örülü bir dünyada yasak bir tutkunun pençesine düşüşünün hikayesi. Her şey sıradan bir günde, masum bir tanışmayla başladı. Ama o ilk bakışmada, havada sadece bir tanışmanın değil, çok daha derin, çok daha tehlikeli bir şeyin kıvılcımı vardı. Gözler birbirine kenetlendiğinde, söylenemeyen kelimeler, itiraf edilemeyen arzular adeta fısıldıyordu. Biliyorlardı, bu yolun sonu belirsizdi, dikenlerle doluydu. Ama o an, o ilk heyecan tüm riskleri almaya değer gibi geliyordu. Zamanla bu gizli buluşmalar, kaçamak bakışlar hayatlarının merkezine oturdu. Her yalan bir sonrakini doğuruyor, her gizli an onları birbirine daha da bağlıyordu. Ama bu tutku aynı zamanda ruhlarını kemiren bir iç çekişe dönüşmüştü. Vicdanları, kalplerinin arzusuna karşı amansız bir savaş veriyordu. Bir yanda ait oldukları hayatlar, sorumluluklar. Diğer yanda ise uğruna her şeyi göze alabilecekleri, ruhlarını tutuşturan bu yasak aşk vardı. Peki, bu gizli tutku ne kadar daha sır olarak kalabilir? Yalanlar üzerine kurulu bir mutluluk nereye kadar devam edebilir? Kalp mi kazanacak? Yoksa mantık ve vicdan mı galip gelecek? Bu karmaşık aşk üçgeninde kimsenin yara almadan çıkması mümkün mü? Onları bekleyen kaçınılmaz son bir kavuşma mı olacak, yoksa kalpleri paramparça edecek bir ayrılık mı? Bu soruların cevapları atılacak her yeni adımda, söylenecek her yeni yalanın ardında gizli. Bu dokunaklı ve sürükleyici hikayenin devamını merak ediyorsanız bizi takipte kalın. Yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.